Evet, merhaba arkadaşlar. Benim 900 buff puanım var. Benim 900 buff puanım olduğundan ötürü Valorant'a baktım, VP alamıyorum. Bari gittiğim burada hayvanlara yardımda bulunayım diyorum. Yani sizler de böyle yapabilirsiniz. Hemen şuraya kodu yapıştırayım. Evet. Kodu yapıştırdım arkadaşlar. Evet ve hayvanlara yardımda bulunmuş bulunmaktayım. Şimdi inventory. Bak bir kere de zaten burada bulunmuştum. Şimdi check diyelim. Claim diyelim. Kodumuzu kopyalayalım. Hemen açayım. Evet ve teşekkürler diyor bana. Bir şey değil. Hemen şuradan bakalım. Yani arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.